Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani pek bir şey yapmayacağız açıkçası ama yani yapmaya çalışacağım. Ne yapacağım yani mesela şimdi. Gençler, burada bir tane az çekiyor. Annem de uyuyor. Şu an saat 10-18. Gençler, ne yapacağız şimdi? Yani sizlerle bazı şeyleri tanıtacağım. Yani 15.0 yükleyemeyenler için tanıtacağım. Creative moda girelim. Nasılsın dünyamız arkadaşlar. Tanıtım amaçlı video çekiyorum. Aynı şey neyse. Şimdi gençler şöyle hop. Şimdi gençler, ilk önce bunlar falan gelmemiştim. Bakın gençler, nedir yapabilirsem. Kaç blok? 4 blok mu çıkıyorduk bakayım. 1, 2, 3, bir galiba bir blok daha çıkacağız abi. Aynen. Şimdi gençler buradan bir üst daha çıkacağız ki şöyle olsun diye. Aynen gençler. Şimdi çıkalım şurada. Sonra şöyle 1, 2 şöyle falan gideriz. Sonra gençler şöyle yapacağız. Böyle miydi ya? Ben öyle biliyorum ama. Gençler şimdi ne yapıyoruz ya? Ha, çakmak şurada. Şuraya birleştiriyor muyum? Oğlum valla unutmuşum ha. Hop, aynen arkadaşlar. Böyleydi galiba. Açtığımızda aynen. Gençler hemen girelim bakalım. Ne oluyor lan? Gençler bugün Nether'ı tanıtacağız. Minecraft P'nin Nether'ını. Gençler şimdi tabii ki de ilk önce lavlarla başlıyor Nether. Gördüğünüz üzere. Burada şunlar var gördüğünüz üzere. Açıkça hani Nether aynı gibi. Sonra işte çakıl taşları var. Zombi pigmenler yok mu? En son zombi pigmenler var da Nether'da. Gençler bunları böyle kazabiliyorsunuz falan yani gençler, şekil çukur. Böyle işte kendi game mode'dan zırh falan ben tavsiye etmiyorum ama siz alabilirsiniz yine de. Neden diyorsun? Neden diye sorarsanız gençler şey yani Nether'ın sonu bu arada burası. Gençler yani şimdi neden böyle game mode'da şey alır? Gençler valla alırsanız zaten büyük ihtimalle şey hani zaten oyunun keyfi çıkmaz. Burada zaten bizim Pigmenlerimiz var. Evet var. Bak abanarım ha. Evet gençler öldürdük. Elimize kılıç alalım. Adamları falan belki öldürürüz o yüzden yani kılıç alalım bir tane.
Evet, şimdi böyle lavlar falan akıyor gençler. Burada game mode, yeni mod geldi ama game mode falan yazamıyorsunuz. Bir dakika, mesela yazmayı deneyelim. Ama olmuyor yani. Bir kere denedim. Slash game mode bir yazalım gençler. Bakın. Evet, diyor ki hata ver diyor. Game mode'a geçemezsin mi ne diyor, öyle bir şeyler diyor yani arkadaşlar. Aha aha aha. Enderman var. Şimdi gençler bir de böyle yani bilenler bilir zaten. Burada işte ışık tozları falan var. Bunlardan bir şey yapılıyor. Küçük tozlar düşüyor buradan. Dilerseniz yapalım şöyle. Düşüyorlar yani gençler. Şimdi burada yapılıyor mu lan şey? End portalı, durun gençler. Şimdi end portalı nasıl yapılıyor bilmiyorum ama. Yok abi. Galiba end portalı böyle yapılmıyor ya. Aynen aynen gençler, end portalı böyle yapılmıyor. Boş verin gençler onu, şey şöyle yapalım. İnsanlar da yakmış, biz de yakalım, şöyle özenelim. Gençler hala çakmak bug'ı geçmemiş bu arada Minecraft P Hunger Games'te gençler. Gençler bu arada şey yazarsanız mutlu olurum. Neydi anladım. Söyleyeyim. Minecraft P'de nasıl, ne zaman Hunger Games falan gelecek? Büyük ihtimalle gelmeyecek ama gelme ihtimali var galiba. Yani şunları söndürelim. Hadi ya, sönmüyor mu bu? Neyse gençler. Yani ne end portalı, aha bunları bilmiyordum. 15.0'ın end portalı aynı oluyormuş. Siz de gidebilirsiniz. Kova yapıp böyle lavlı bir yer bulup böyle. Hani yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne diyelim, bu kadar yani. Böyle hiç alevlerde falan alevin yanması değişmiş gençler. Şimdi nasıl değişmiş onu da söyleyeyim, videoyu bitireceğim. Şimdi nasıl olmuş? İlk önce şey, böyle girdiğinizde sadece alev yanıyor. Bir de böyle göğüste falan hala yanmaya devam eden lav oluyor gençler. Baya güzel yapmışlar. Yoksa var mıydı diğer modlarda, sürümlerde falan bilmiyorum ama olduysa gayet de güzel yapmışlar diye biliyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz serinin gelmesi için, böyle tanıtım videolarının gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma şöyle bir boşluk bırakıp abone olursanız işte mutlu olurum. Yorumda bilgileriniz için yorumda atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.